Seydikemer'in Bağlıağaç Mahallesi'nde geçtiğimiz yıllarda başlatılan, Ramazan Bayramı namazı sonrasında çorba ikramı artık geleneksel hale geldi. Mahalle sakinlerinin katkılarıyla gerçekleşen program kapsamında, cemaat Bağlıağaç İnönü Camii bahçesinde hem bayramlaşıyor, hem de sohbet ediyor. Bağlıağaç Mahallesi'nde beş yıl önce başlayan ve geleneksel hale gelen Ramazan Bayramı namazı sonrası çorba ikramı, örnek teşkil eden program haline geldi. Vatandaşların destekleri ile organize edilen programda, bayram namazı öncesinde hazırlanan çorba çıkışta cemaate ikram ediliyor. Böylelikle mahalle sakinleri bir taraftan bayramlaşma, diğer yandan da sohbet etme fırsatı buluyor. Bağlıağaç halkı bu geleneğin daha uzun yıllara yayılması adına ellerinden geleni yapacaklarını belirttiler. Mahalle sakinlerinden Yavuz Çıldan yaptığı açıklamada, bu etkinliği ilk olarak beş yıl önce gerçekleştirdik, dedi.
Şu camimizin e, genelsel olarak beş senedir yapmış olduğumuz sabah e, bayram namazından sonra vermiş olduğu yemekler için bir hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Hocamız genelsel olarak bunları hocamız önerdi. Şu anda bizler de hocamıza yardımcı olarak devam etmekteyiz. Önümüzde yıllarda da aynı devam edeceğiz. Ölünceye kadar tabii. Arkamız neslimiz devam ettirmek şartıyla.
Bağlıağaç İnönü Camii İmam Hatibi Abdurrahman Öz açıklamasında, burada bir geleneğimiz oluştu, her yıl Ramazan Bayramı namazı sonrasında cemaatimizle birlikte çorba içip, sohbet ediyoruz, dedi.
Burada bir geleneğimiz oluştu. Her bayram namazından sonra burada hep birlikte cemaatimizle birlikte çorba içiyoruz, sohbet ediyoruz. Sonra çayımızı içip bayramlaştıktan sonra evimize dağılıyoruz. Pandemi sürecinde iki yıl bir ara vermek zorunda kaldık. Ama çok şükür o günler geride kaldı. Hep birlikte bayramımızı yapıyoruz. Çok fazla uzatmadan Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerinize olsun. Kardeşliğimiz daim olsun. Rabbim bizleri birliğinden, beraberliğinden ayırmasın diyorum.
Ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sekana ve ceale.